Önemli düşüneceğiz.
Emir, şunu çok sallama, şöyle tut, yan tut da. Kriterlerine göre eşim.
<laughs> Tamam mi istiyorsun?
Tamam Yo yo, bir dakika dur. Kanka ilk girişte ben yapsam yapacağım da.
Tutuşmazsa davetiye Bir şey diyeyim mi?
İptal.
Bu güzel olmadı ya. Ben giremedim. Ben kendimden dolayı. Geç kanka sen yerine.
Bir kadın muhabbete kombine.
En son.
Kriterlerini... Oğlum niye beklemiyorsun? Hem vurgu yaptın. Muhabbete kombine.
Bana Bana bakıyorsun ya, çok komedi oluyor ya.
Kriterlerine. Unut.
Ile Hasan. Ben de sizinle Elle date Show'dayım.
Başta hem ringlerde en
Kriterlerime göre birini arıyorum. Yani prenses, ay prenses dedim dur. Bir şey söyleyeceğim, ben söyleyemiyorum.